Güzel Ülke Türkiye Şehname kanalından herkese merhaba. Uygurların ataları, Asya Hun İmparatorluğu zamanından itibaren bilinen ve tanınan Türk boylarından idiler. Çin kaynakları onları Mete'nin kuzey ve kuzeybatı seferi sırasında Tinglingler olarak adlandırılmışlardı. Teopa Weyler zamanında 5. yüzyılın ortalarında Kauç-e yani yüksek tekerlekli arabalılar olarak adlandırılıyorlardı. Göktürk çağında ise Tiehle Töles grubuna mensup bir budun idiler. Videoya başlanmadan önce abone olmayı, beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Sui ve Ang hanedanlarının tarihlerinde 605-628 yılları arasında çok sayıda Uygur boylarından söz ediliyordu. 10 boydan oluşan Uygur urukları ile 9 Oğuz boyları, 9 Oğuz 10 Uygur ittifakını oluşturdular. Sadece bir Uygur boyu, devletin adını temsil ettiğinden 17 boylu Uygur Kağanlığı resmen, fiilen ve hukuken kurulmuş oldu. Bayırku, Tongra Tunglo, Çipi, Ediz, Apusse ve Bere, 9 Oğuz, Uturkar, Abırçak, Bagasığır, Kürebir, Yağmurkar ve Bere, Uygur adı altında toplanmışlardı. Uygur adı etnik değil, aynı zamanda siyasi anlamda kullanılıyordu. Netice itibariyle Basmıl ve Karluklar da birliğe dahil olunca boy sayısı 9'dan 11'e yükseltilmiş oldu. 11 boylu Uygurlar, Tumitu 646 zamanında Çin'den örgütlenme hususunda yardım istediler. Bunun sonucunda 11 askeri valilik kuruldu. Uygurların reislerine İrkin, daha sonra da İlteber deniliyordu. İlteber unvanı İrkin'den daha yüksekti. Kağanlık haline gelen Uygurlar, başka boyların da katılımı ile boy sayıları artmış oldu. Uygur adı ve anlamına gelince, Töleslerin bir boyu olan Uygurların 6-7 yüzyıllarda Çin kaynaklarında Hui-Ho olarak isimleri geçmekteydi. Bunun anlamı bir Çin kaynağına göre şahin hızıyla dolaşan ve hücum eden demekti. Etimolojik açıklaması ise uy uyan müttefik kökünden gur ismi fail ekiyle uyan müttefik olan biçiminde yapılıyordu. Hun çağından itibaren hanedanların kız aldıkları, kendi kızlarını başka boya verdikleri biliniyordu. Hunlarda Tuku hanedan boyu, Huyenlerden, Göktürklerde Aşihna boyu, Aşihte'den, Uygurlarda Yağlakar boyu, Bugu'dan evlilik yapıyorlardı. Türk tarihindeki yeri ve önemine gelince Uygurlar Maniheizmi kabul ederek Türk kültür dairesinden çıktılar, yerleşik kültür dairesine girdiler, yerleşik hayatta parlak bir medeniyet oluşturdular, Orhun alfabesinin yerine Mani alfabesini alarak Türk kültüründe bir kopma meydana getirdiler. Hem yerleşik hayata geçtiler, hem de varlıklarını sürdüren ilk Türk devleti oldular.
Uygur anayurdu şöyle tasvir ediliyordu. Çok sık olan nehirler dik vadilerden akıyordu. Düzlükler ise az süren sıcak mevsimlerin kısalığı sebebiyle ziraata uygun değildi. Bu sebeple eski Çin kaynakları burasını bataklık ve soğuk bir ülke olarak tasvir ediyorlardı. Bununla birlikte yaylalar koyun ve sığır sürülerinin yetiştirilmesine müsaitti. Fakat sık sık gelen soğuklar hayvan neslinin kökünü kesiyordu. Burası Göktürklerin yaşadığı Altay bölgesi gibi at beslemeye de uygun değildi. İşte Uygurların anayurdu böyle soğuk ve bataklık bir memleket idi. Uygurların ataları Tinklingler, Çin kaynaklarına göre göçebe bir hayat sürüyorlar ve hayvancılıkla uğraşıyorlardı. Vergi olarak at getirdiklerine bakılacak olursa çok miktarda at sürüsüne sahip bulundukları anlaşılır. Aynı durum daha sonra Kaoçelar düğün hediyesi olarak at ve sığır verirlerdi. Düğünde çiğ et yerler, kısrak sütü içerlerdi. Başlangıçta hububat ve şarapları yoktu. Yani ziraatla uğraşmıyorlardı. Fakat 429'dan sonra bir kısmı göçebeliği terk edip tarla ziraatına geçmişti. Kaoçelar gök tanrı inancındaydılar. 450 yılından sonra bunlardan 5 grup bir araya toplanıp göğe kurban vermiş, bu törende at kurbanları sunulmuş ve şarkılar söylenmişti. 2-6. yüzyıl Çin kaynaklarına göre Kaoçelar sayı bakımından çok olmamakla birlikte çok cesur idiler. Yüksek tekerlekli arabaları vardı. Göçlerde ve savaşlarda arabalarına çok güveniyorlardı. Konar göçer oldukları için devamlı bir yerde oturmuyorlardı. Ata binmede, ok atmada becerileri olağanüstüydü. Hayatlarını çoğu zaman akın yapmakla sürdürüyorlardı. Çünkü toprakları çok verimsizdi. Selenga, Orhun ve Tula ırmaklarının kıyılarında oturan bu oymakların atları çok azdı. Buna karşılık koyun ve sığırları fazlaydı. Baykal Gölü'nün güneyi at değil, koyun ve sığır yetiştirmeye elverişliydi. 840'tan sonra Turfan bölgesine geldikleri zaman sığır ve koyundan başka at ve deve de beslediklerine dair Fahrettin Mübarek Şah'ta önemli anlatımlar bulunmaktadır. Uygurların durmadan hareket halinde olmaları onlara büyük enerji sağlıyordu. Ekonomilerinin temeli hayvancılıktı. Bu durum yerleşik hayata geçmelerinden sonra bile fazla değişmemişti. Çünkü onlar disiplinli bir topluluk idiler. Töreye karşı gelenler şiddetle cezalandırılırdı. Kağanlık kurulmadan önce adalet işlerine, daha genel bir ifadeyle iç işlerine, Uygur İlteber'inin annesi olan Hatun bakardı. Hatun'unu devlet işlerine karışması, oğlu İlteber adına devleti yönetmesi, geri bir devlet anlayışı olarak kabul edilmekteydi. Çünkü Türklerde hükümdara annesi değil, amcası veya kardeşi niyabet ederdi. Uygur Kağanlığı kurulduktan sonra devlet işlerine karışmamışlar, daha doğrusu devlet işlerinden uzaklaştırılmışlardı.
Uygur hükümdarları da Göktürk hükümdarları gibi Kağan unvanını taşıyorlardı. Bu unvan kuşkusuz Göktürklerden alınmış ve Göktürk hakimiyetinin yıkılmasından sonra kullanılmaya başlanmıştır. Ötüken Uygurları hakkında Çin yıllıklarının yanında Uygur kitabelerinde bulunmaktadır. Karabalgasun kitabesinin Çince kısmında Kağan unvanlarının önünde bazı lakaplar görünmektedir. Bunlar arasında Ay Tengri'de kut bulmuş, Ay Tengri'de ülük bulmuş gibi anlatımlara rastlanmaktaydı. Bilindiği üzere Göktürk hükümdarları gök tarafından tahta çıkarıldıklarına inanıyorlardı. Birinci planda yer alan gök, gök tanrı inancının görüntüsüydü. Halbuki Uygurlar din değiştirip gök tanrı inancından ayrılarak Maniheizmi benimsemişlerdi. Maniheizm'de gök değil, ışık yani nur ve bunun tezahürü olan ay ve güneş kutsal sayılmaktaydı. Bu sebeple Uygur hükümdar lakaplarındaki ay mani dininin ilk tesirleri olarak Türk devlet unvanlarında kendini göstermişti. Atamelik Cüveyni, 1226-1275, Tarihi Cihangüşay Cüveyni unvanlı eserinde ve Çin'de Moğol sülalesinin resmi tarihi Yuan Şih'te Uygur hükümdarlarına İdukut denildiği kaydedilmektedir. 4. Ancak bu haberler 30. yüzyıl için geçerlidir. Başka bir ifadeyle yüzyılda Uygur hükümdarlarına İdi Kut veya İdik Kut deniliyordu. Bu zamanda Ötüken Uygurları değil Turfan Uygurları tarih sahnesindeydiler. Çinlilerin Arka Çüşe dedikleri Kuzey Turfan aynı zamanda Beşbalık olarak adlandırılıyordu. Beşbalık, Göktürk çağında Basmılların yurduydu. Göktürk kitabelerinden anlaşıldığına göre Basmıl Reisi'nin İdikut unvanını taşıdığı bilinmektedir. Şimdi ise Uygurlar, 840'tan sonra geldikleri Beşbalık bölgesinde buranın eski reisinin unvanını kendi hükümdarı için kullanmış görünmektedir. Tıpkı Ötüken'deyken Göktürk hükümdarlarının unvanını kullandıkları gibi Uygur hükümdarları acaba gittikleri yerlerde kendilerini meşru kabul ettirmek için mi eski hükümdarlık unvanını alıyorlardı? Müstakil bir hükümdar durumuna yükselmeden Uygur reislerine İrkin, daha sonra da İlteber denildiği malumdur. İlteber İrkin'den daha yüksek bir unvandı. İkinci bir husus olarak Uygurların geleneksel devlet teşkilatlarında hükümdar karşılığı bir terimin bulunmadığı hatıra gelebilir. İdi, Kut teriminin deyiminin anlamına gelince, A. Cüveyni bunu Hodavendi devlet, yani devletin sahibi olarak açıklamaktadır. Eski Türkçe'de idi sahip, efendi Rab, Kut da devlet, ikbal, saadet, baht, talih ve benzeri demekti. Cüveyni'den biraz önce, 4. yüzyıl başlarında eserinin tamamlayan Mübarek Şah de idi, Farsça sahip sözcüğüyle açıklamıştı. Kut sözcüğünün her zaman saadet, baht, talih anlamlarında kullanmanın doğru olamayacağını ileri süren Sadri Maksudi Arsal, bu kelimede bir siyasi hakimiyet, kudret ve salahiyeti aramaktaydı.
Ona göre İdikut, Hun hükümdarlarının unvanı Tengli Kutu yani Tanrı Kut ile aynı anlamda kullanılmalıdır. Uygurların menşe kaynak efsaneleri. Bütün Türklerde olduğu gibi kurttan türeme efsanesi Uygurlarda da mevcuttu. Teopa Çağı yıllıklarında bulunan bu efsane kısaca şöyleydi. Kaoçe hükümdarının çok akıllı bir kızı vardı. Bunları insanoğluyla evlendirmeye kıyamayan hükümdar, onları Tanrı'ya adamış ve Tanrı ile evlenmeleri için bir tepenin üzerine yerleştirmiş. Kızlar tepede kendileriyle evlenecek olan Tanrı'nın gelmesini beklemeye başlamışlar ama Tanrı gelmemiş. Bir süre sonra tepenin etrafında yaşlı erkek bir kurt peyda olmuş. Hükümdarın küçük kızı kurdun Tanrı olduğunu söylemiş ve ablasının muhalefetine rağmen tepeden inmiş kurtla evlenmiş. Böylece Kaoçe halkı bu hükümdarın kızıyla yaşlı kurttan türemiş. Bu efsanenin Göktürklerin menşe efsanesinden farkı kurdun erkek oluşuydu. Göktürklerin efsanesinde kurt dişidir. Çin kaynakları Kaoçelardan söz ederlerken bu efsaneyi bildiklerinden onların şarkılarının kurt ulumalarına benzediğini kaydetmektedirler. Uygurlarla ilgili bir başka menşe efsanesi de Cüveyni tarafından anlatılmaktadır. Cüveyni bu efsaneyi yazılı bir kaynaktan değil, Karabalgasun yazıtlarından tespit etmişti. Cüveyni'ye göre Arkun Nehri kıyısında, önceleri Ordu Balık, kendi zamanında ise Mavu Balık denilen şehrin dışında resimli kayalar vardı. Moğol çağında bu kayaların altını açtılar ve büyük bir kitabe buldular. Kitabeyi oradakilerden hiç kimse okuyamadı. Hıtaylar bu yazıyı biliyorlardı. Onlardan bir adam getirttiler ve kitabeyi okuttular. Daha sonra Cüveyni eserinde kitabe metnini nakletmekteydi. Cüveyni'nin kitabeden alarak naklettiği efsane, Çin'deki Moğol sülalesinin resmi tarihi Yuan Şih'te 122 G1'de mevcuttu. Ancak belirtmek gerekir ki her iki kaynakta da yer alan bu efsane, Uygurlardan çok Uygur kağanlarının menşe efsanesi olarak görünmektedir. Efsane kısaca şöyledir. Uygurların yurtlarında Karakurum denilen bir dağ vardı. Bu dağdan Tula ve Selenga adlarında iki ırmak çıkıyordu. Bir gece bu iki ırmak arasındaki ağaç üzerine bir ışık indi. Ağaç günden güne şişmeye başladı. 9 ay 10 gün sonra şişkinlik çatladı ve 5 çocuk dünyaya geldi. Uygur reisleri bu acayip durumu görmek için geliyorlar ve çocukların karşısında saygıyla diz çöküyorlardı. Çocuklar büyüdüler, çevredeki bütün boylar bu çocuklara hükümdar oğullarıymış gibi muamele ettiler ve her çocuğa bir isim verdiler. En büyük çocuğu Sungur Tekin, ikincisi Kotur Tigin, üçüncüsü Tukak Tigin, dördüncüsü Ortigin ve beşincisi de Bögü Tigin olarak adlandırdılar. Bögü Tigin kuvvet ve güzellik ve ileri görüşlülük bakımından diğerlerine üstündü. Bu sebeple onu hükümdar seçtiler. Bundan sonra onun soyu Uygurları yönetti.
Görülüyor ki, Uygurlar için kurttan türeme efsanesi esas olmakla birlikte hükümdarın ağaçtan yaratılması da anlatılmaktadır. Bununla birlikte ağaçla ilgili efsane hem sonraki çağlara 13. yüzyıl aittir hem de halkla değil hanedanla ilgilidir. Anlaşılacağı üzere Uygurlar bütün Türklerde ortak olan kurttan türeme efsanesine sıkı sıkıya bağlı görünmektedir. Göktürk Kağanlığı 734-742 yılları arasında 7-8 yıl boyunca sessizliğini korudu. Bu zamana ait bilgiler hemen hemen yok gibidir. Bu durum Çinlileri harekete geçirdi. İmparator özel bir temsilcisini Basmıl Karluk Uygurlara gönderdi. Adı geçen kavimler Göktürklere karşı harekete geçtiler. Ayaklanan üç Türk boyu kendi aralarından önceliği Basmıllara verdiler. Sağ ve sol kanat yabguluklarını Karluklarla Uygurlar paylaştı. Bu üç boyun reisleri beraberce Çin'e gittiler, imparatorun olurunu aldılar. Göktürk Kağan'ı Ozmuş, Ozamış, in üzerine tekrar saldırıya karar veren Çinliler, bu defa Uygur Karluk Basmılları kullandılar. Ozamış Kağan'ı öldürüp kesilen başını Çin sarayına yolladılar. 744'te Üçlü İttifak bozuldu, Kutluk Bilge Kül Uygur Kağan'ı oldu. Ozamış Kağan'ın oğlu Pai Mei, Pei Mei tahtta uzun süre kalamadı, 745'te babası gibi öldürüldü. Kesilen başı Çin'e gönderildi. 742 senesine gelindiğinde Yabgu unvanı taşıyan Uygurların reisi Çin'e elçiler yollayarak Çin İmparatorundan adaleti kabul eden kral unvanını aldı. Çin kaynaklarının verdiği bilgiyi Uygur Devleti'nin ikinci Kağanı Moe Şine Usu yazıtı tamamlamaktadır. Bu yazıta göre sürekli ayaklanmalar ile Göktürklerin zayıflamasına sebebiyet veren Oğuzlar da Uygurların egemenliği altına girmişlerdi. Oğuzların başında da Yabgu unvanını taşıyan Uygur reisinin oğlu bulunuyordu. 743'te Uygur Yabgusu, Göktürk Kağan'ı olan Ozmış'ın üzerine yürürken, aynı zamanda 9 Oğuzların başında bulunan oğlu da Oğuz kuvvetleriyle birlikte savaşa katıldı. Ozmuş Kağan ağır bir yenilgiye uğradı ve eşi Hatun da Uygurlara tutsak düştü. Şine Usu kitabesinde Göktürklerin yıkılması ile ilgili şu cümleler vardı. Tuttum Hatun'u oradan aldım. Türük Budun orada bütün yok oldu. Uygurlar 744'te Basmılları iktidardan indirdiler ve Göktürk Kağanlığı'nın Moğolistan'daki çekirdek küçük çaptaki arazisini ele geçirdiler. Onların yabgusu ancak Kutluk Bilge Kül Kağan 747 olurken Yağlakarlar da yönetici uruk oldular. Göktürk ve Şiungnu geleneğini izleyerek başkentleri Ordu Balık'ı Kutsal Orhon topraklarında inşa ettiler. Yeni Kağan Kutluk Bilge Kül ile oğlu ve halefi Tengri'de bolmuş ilitmiş. Bilge Kağan Bayar Çorun Çince, askeri faaliyetleri, kimi kısımları iyi korunamayan Şine Usu yazıtında anlatılmıştır. Uygur Kağanlığı'nın kurucusu Kutluk Bilge Kül, 741 zamanındaki olaylar Şine Usu kitabesinde mevcuttu.
Bu döneme ait olayların anlatımları, Türk boylarını zorla ve kuvvet sevk ederek itaat altına almak olmuştu. Çin kaynaklarında Kutluk Bilge Kül Kağan olarak geçen Uygur Devleti'nin bu ilk kağanı Husu Kağan'ın oğluydu. Tang İmparatoru tarafından 745'te kendisine Fengi Wang adı ve daha sonra da Huaizhen Kağan unvanı verilmişti. Tang sülalesi tarihçileri, bu Kağan zamanında Uygurların Altay Dağları'ndan Baykal Gölü'ne kadar uzanan bir bölgede hüküm sürdüklerinden bahsetmektedirler. Böylece Doğu Göktürk Devleti yerine Uygur Devleti doğmuş oluyordu. Uygurlar kendilerine baş şehir olarak Ordu Balık denen ve Hunlar zamanından beri bilinen, Yukarı Orhun Nehri üzerinde bulunan Karabalgasun şehrini seçmişlerdi. Uygurlar diğer Töles boylarını kendi hakimiyetleri altına alınca, Uygur Devleti içinde de bir kabile hiyerarşisi meydana geldi. Kabileler hiyerarşik sıraya göre şöyle dizilmişlerdi. 1. Çok uzun süre Uygurların hükümdar ailesini içinden çıkartmış olan Yağlakar boyu. 2. Uygur boyunu teşkil eden ve 9 boyla birlikte hareket eden 9 boydan meydana gelen 9 Oğuzlar. 1. Göktürk Devleti'nin yıkılışı sırasında müştereken hareket ettikleri Basmıl ve Karluk budunları. 4. Töles boylarını ilk olarak hakimiyeti altına toplamış olan Bugu oymağı ki bu oymaktan kız alırlardı. Moyunçur Kağan, Moyencok. 747'de başa geçen Uygur Kağan'ı Tengri'de bolmuş ilitmiş Bilge Kağan unvanını almıştı. Bu Kağan zamanında Uygurlar başlıca şu siyasi işlerden faaliyetlerde bulunmuşlardı. Uygurlara karşı mukavemet gösteren başlıca kuvvetler batıda Karluklar ve Türgişlerdi. 744'te Uygurların hakimiyetine giren Karluklar, zaman zaman isyan ederek batıya gidip Türgişlerle birleşiyorlardı. Moyençur, Türgişleri hakimiyetine almış, sınırlarını batıda Sirderya boylarına kadar genişletmiştir. Kuzey seferleri, Kem Nehri boyunca dağları aşarak bu sefer yapıldı. Nehrin kuzeyinde Kırgızlar oturuyordu. Kırgızların dilleri Türkçe, yazıları Göktürk alfabesiydi. Arada Türk olan Çikler bulunuyordu. Uygurların kuzeye doğru yayıldıkları görülüyordu. Şine Usu yazıtında Moyençor'un Selenga Nehri'nin kıvrımında oturdukları tahmin edilen 8 Oğuz ve 9 Tatarları mağlup edişinden bahsedilmektedir. Çin'le siyasi ilişkiler. Moyençur Kağan'ın en büyük ve önemli faaliyeti alanı Çin'in sınır bölgeleriydi. Tahta çıktığı zaman Çin'de büyük karışıklıklar vardı. Bu sırada Karluklar tarafından desteklenen Arap kuvvetleri ile Çinliler arasında 751 yılında Çinliler ağır bir mağlubiyete uğradı. Aynı zamanda tarım bölgesinin Uygurların eline geçmesine sebep olan bu savaştan sonra Çin'de büyük olaylar cereyan etti.
Moyençur Kağan zamanında iki önemli olay cereyan etti. Bunlardan biri Talas Savaşı, 23 Temmuz 751, diğeri de uzun süreli olan An Lushan İsyanı 744-757 idi. An Lushan isyanının bastırılması üzerine Çin İmparatoru öz kızını Moyençur ile evlendirdi. Kağan'ın Çince unvanları Moyen Cho, Bayınçur, Moyunçur ve beri isim ya da unvanları vardı. Uygurlar bu başarılarından sonra Çin nezdinde daha da kuvvetlendiler. Çin İmparatoru tarafından ipeklilerle ödüllendirildiler. Moyençur'un bıraktığı en büyük miras, Şine Usu Nehri yakınlarında yine aynı isimle anılan bir yazıt olmuştu. Bu yazıt sayesinde Uygurla hakkında çok değerli bilgiler zamanımıza kadar gelebilmiştir. Kağan 759'da öldü. Bilge ve Kültigin kardeşlerin 701 Soğut seferinden kısa bir süre sonra Kuteybe Berdi Müslim 665, 705'te Maveraünnehir'in fethi için gönderilmiş, Araplar bir cihat başlatmışlardı. Kuteybe büyük bir askeri harekata yöneldi. Büyük ve zengin ticaret merkezlerinden biri olan Beykent'in üzerine yürüdü. 2 aylık mücadeleden sonra Arap orduları Beykent'e girdiler. 711'de Semerkant ele geçirildi. 715'te ölümünden sonra Arap İslam fetihleri kesintiye uğradı. 8. yüzyılın ortalarında Orta Asya'da önemli değişiklikler oldu. Birincisi 745'te Göktürk Kağanlığı yıkıldı. İkincisi 6 yıl aradan sonra Talas Savaşı vuku buldu. Pamir'de yükselen Çinli General Kao Xianche harekete geçti. Saray tarafından onurlandırılan bir de Taşkent Tudunu valisi kralı vardı. Göktürkler bertaraf edilmiş, Soğudlular İslamiyet'e karşı ayaklanmış, Araplar kendi aralarında kavga ediyorlardı. Ziyad Bacı Salih komutasında güneyden gelen Araplar ile kuzeyden gelen Karluklar, Talas Nehri yakınında 23 Temmuz 751'de Çin ordusu ile karşı karşıya geldiler. Arap orduları kuzeye doğru ilerlediler. Taşkent'i tehdit etmeye başladılar. Taşkent'teki Türk Tudunu Çin'den yardım istedi. Fakat bölgedeki Çinli general hızlı hareket etti. Önce Taşkent Tudunu valisini öldürdü, hazinelerini aldı, şehri yağmaladı. Taşkent ahalisi bu durum karşısında Karluklardan ve Araplardan yardım istedi. Arap Karluk orduları 23 Temmuz 751'de Çinlileri yenilgiye uğrattılar. Savaş 5 gün sürdü. Neredeyse bütün Çin kuvvetleri ya öldüler ya da kayboldular. Araplar 50 bin kişi öldürdüklerini, 21 esir aldıklarını kaydettiler. Çinliler ise 30 bin kişiyi kaybettiklerini itiraf ettiler. Orta Asya'nın kaderi böylece belirlenmiş oldu. Çinlilere gelince kuşkusuz karşı saldırıya geçeceklerdi. Fakat imkan bulamadılar. Tarım havzasından Doğu Türkistan'dan çekilmek zorunda kaldılar. Bununla birlikte 8 yıl sürecek bir iç savaşın içine düştüler. 755, 703.
Bu olay hakkında özellikle batılı tarihçiler arasında farklılıklar mevcuttur. Tarihlendirmelerin yanı sıra olayların şekli, zamanı ve yeriyle ilgili anlatımlar da dikkati çekmektedir. W. Eberhard'a göre An Lushan'ın annesi Aşihte, yani Göktürklerin kız aldıkları boya mensup bir şaman, babası ise mensubiyeti bilinmeyen bir yabancıydı. Adının anlamı muharip savaşçı demekti. Çin kaynaklarında kötülüğe örnek olarak gösterilmektedir. Kariyeri 744'te Kitanlar yenmesiyle başladı. Pekin civarında 150 bin kişilik bir ordunun başına geçti. Yen sülalesi 200 bin kişilik ordu ile An Lushan'a hücum etti. İmparator Xuanzong 705'e kaçtı. An Lushan Chang'an'ı zapt etti. Xuanzong'un oğlu 760 kuzeybatıda Shenxi'ye kaçtı. 757'de hükümet merkezi civarında savaşlar oldu. An Lushan Uygurlar tarafından mağlup edildi. Uygurlar, doğu başkenti Loyang'a yürüdü, şehri zapt etti ve yağmalattı. Gerçekten 755 yılında Soğd kültürüne sahip bir ailenin çocuğu, Asya'nın gördüğü en ünlü paralı askerlerden biri olan ve aynı zamanda Çin ordusunun komutanlarından An Lushan, Türklerden oluşan güçlü bir birliğin başında imparatorluğa karşı ayaklandı. İki başkenti Loyang ve Chang'an'ı ele geçirdi. 755'te Türk ve Soğd asıllı önde gelen bir Çin askeri ve siyasi kişiliği olan An Lushan, adının anlamı Soğdça, aydınlık demekti. Ve oğlu 757 yılı başlarında öldürüldüler ama kargaşa sürdürüldü. Fena sıkışan Tang sülalesi Uygurlardan askeri yardım istedi. Uygurlar imparatorluk şehirlerini geri aldılar ve buraları yağmalarına izin verildi. Bayan Çor'un halefi Bögü Kağan 707 yönetimindeki Uygurlar değişik isyan hareketlerine ve Tibet tehditlerine maruz kalan hanedanın payandaları haline gelerek Tang işlerine derinden derine karışmayı sürdürdüler. An Lushan isyanının hemen sonrasında 756-757 olmak üzere bir dizi evlilik ittifakıyla pekiştirildi. İsyanın bastırılması üzerine Çin İmparatoru öz kızını Moyen Çur Kağan ile evlendirdi. Uygurlar bu başarılarından sonra Çin nezdinde daha da kuvvetlendiler. Çin İmparatoru tarafından kendilerine her yıl 20 bin top ipek verilmeye başlanmıştı. Evlilikler yapılıyor, Çin'den ipekli alınıyordu. Sonraki Çin yıllığına göre 827'de 200 bin ve 500 bin, 829'da 230 bin parça ipek karşılığında Uygur atları veriliyordu. İpek, Uygur ekonomisinde bir çeşit para birimi olmuştu. Çay da önemli bir ticaret metaıydı. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Devamı ikinci bölümde.